Gördüğünüz gibi aracımız Rifter G T paket. Şu vites çeviricisinden anlarsınız. İşte şuraya kadrana odaklayayım. Ne geldi? İşte dış sıcaklık geldi. Yorgunluk takip çubuğu geldi vesaire. Şuraya klima bilgisi geldi. Tabi bu araçta kör nokta var gördüğünüz gibi. Şimdi otomatik park yapacağız. İlerleyelim. Park asiste bastık. Devam. Bir dakika dolmadan şunu göstermeye çalışalım. Sağ paralel park dedik. Yavaşlayalım. Sinyal verelim sağ. Şimdi arıyor şu anda. Yavaş. Biraz daha gidelim. Ötekinde buraya park etmeyelim. Yavaş. Şu an arıyor bakın. Stop diyene kadar gideceğiz. Stop deyince duracağız. Geri vitese alacağız. Tamam, duralım. Atalım geri vitese. Sinyale gerek yok. Tamam, bırakalım. Bakın kendi çeviriyor şu anda. Biraz frende olsun ayağın, çok güvenme. Sonuçta takip bakın. Bakın nasıl sıfır yanaşıyor şu anda. Göstermem lazım.